Rüyada küçük çocuk görmek. Rüyada küçük çocuk görmek, yaşamın saf ve korunmaya muhtaç yönlerini, masumiyeti ve yeni başlangıçları simgeler. Küçük çocuk, aynı zamanda kişinin içindeki çocukluğunu, hayata dair umutlarını ve saf duygularını ifade eder. Psikolojik olarak, kişinin iç dünyasındaki masumiyet, korunma ve sevgi ihtiyacını yansıtır. Kişi, kendini yeniden keşfetme ve iyileştirme arayışında olabilir. Bu rüya, duygusal tazelenme ve içsel denge isteğini gösterir. Gelecekte kişinin hayatında yenilenme, sevgi dolu ve umutlu bir döneme girileceğine işaret eder. Kişi, duygusal açıdan olumlu gelişmeler yaşayacak ve içsel huzur bulacaktır. Geçmişte kişinin çocukluk dönemi ve masumiyetle ilgili deneyimleri hatırlanır. Bu rüya, geçmişin olumlu etkilerinin bugünkü yaşama yansımasını ifade eder. Küçük çocuk görmek, kişinin içsel masumiyet, yenilenme ve sevgi arzusunu, geçmişten geleceğe taşımasını simgeler.